Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi boşanma davalarında emsal olacak bir karara imza attı. Samsun'da görülen bir boşanma davasında ilk derece mahkeme eşlerin birbirlerine farklı şekilde kusurlu davranışlarının olmasının yanında taraflardan birinin eşine "Alo" diye hitap etmesini ayrıca kusur saydı ve boşanmalarına karar verdi. Her iki taraf avukatı davada alınan bazı kararlara itiraz ederek istinaf incelemesi için Bölge Adliye Mahkemesi'ne başvurdu. İstinaf taleplerinin incelenmesinin ardından taraflar talepleri reddedilince bu kez temyize gidildi. Temyiz incelemesi neticesinde Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi de tarafların itirazlarını bu yönde reddederek eşine "Alo" diye hitap etmenin kusurlu bir davranış olduğuna karar verdi. Konuyla ilgili değerlendirmede bulunan Avukat Fatih Karamercan, kararın doğru yorumlanması gerektiğini söyledi. Karamercan, "Alo" şeklindeki hitabın boşanma sebebi sayılabilmesi için üçüncü şahısların da bunu duyup eşin küçük düşürülmüş olması durumunun yaşanması ve bunun süreklilik arz etmesi gerektiğini belirtti. Alo sözcüğünün artık boşanma sebebi sayılabileceğini duyan vatandaşlarsa Yargıtay'ın verdiği bu kararı şaşkınlıkla karşıladı.
Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi boşanma davaları açısından eşlerin birbirlerine karşı hitap şekillerinde eşine alo diye hitap etmenin boşanma sebebi olduğuna karar verdi. Taraflar birbirlerine karşılıklı boşanma davası açmışlar ve farklı şekilde kusurlu davranışlar olmasının yanında taraflardan birisinin eşine alo diye hitap etmesi mahkeme tarafından kusurlu davranış olarak addedilmiş ve tarafların boşanmalarına karar verilmiş. Taraflar istinaf incelemesine gidilmesi için kararı istinaf etmişler ve istinaf talepleri de ayrı ayrı reddedilmiştir. Temyiz incelemesi neticesinde Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi tarafların itirazlarını bu yönde reddederek eşine alo diye hitap etmenin kusurlu bir davranış olduğuna karar vermiştir. Kararı şu şekilde yorumlamak daha doğru olur. Yani şaka amaçlı alo demek boşanma sebebi olacağını düşünmüyorum. Ancak bunun bir süreklilik arz etmesi ve üçüncü şahısların da bunu duyup eşin buna karşı küçük düşürülmesi e, gerekiyor.
Yargıtay'ın "Alo" sözcüğünü boşanma sebebi sayması kararına vatandaşlardan da yorum geldi.
A, hiç bilmiyorduk.
Ha, bilmiyorduk yani. Ama o alo demenin de yöntemi var hani. Mesela alo dersin normal ama ne söylediğin değil nasıl söylediğin önemlidir. Hani alo diye böyle bu tarzda söylersen tabii bir şey hakaret oluyor. Tarz önemli hani. Yani aşağılayıcı bir e, tavır gibi düşünülüyor eşler arasında. Normal yani dava açtıysa şikayetçiyse demek ki durumdan şikayetçi yani.
O kadar da eşler arasında yani hemen başka problemler de varmış demek ki.
Yoksa normal alo Yoksa normal sadece bir alo sözcüğünde bir şey yok yani. Biz e, otuz senelik evliyiz.
Yani e, sevgi, saygı, yani birbirini empati yapma, anlama, yardımlaşma, hayatı birlikte paylaşma.
Biz tatlı konuşuyoruz aşkım, canım. <laughs> Alo sözcüğü bir tek telefonda kalsın. Eşler birbirine saygı ve sevgiyle yaklaşsın.
Bu artık boşanma sebebi sayılıyormuş. Emsal bir karar var bununla ilgili.
Selam vermek gitsin abi, bu ne? Ya bence Graham Bell döneminde Graham Bell de boşanırdı herhalde karısından. Alo. Boşandı gitti.
Oha, ilk defa duydum ben, bunu.
Ben de ilk defa duydum abi.
Çok saçma. Neden peki? Abi bu devirde boşanmak çok kolaymış yani. <laughs> Böyleyse eğer bir alo deme.
Kadın bahane olarak kullanmış abi. Bence öyle. Zaten kadın boşanmak istiyordu, bahane olarak bunu kullandı.
Graham Bell bunu duysaydı icattan vazgeçerdi.
Mantıklı bir karar değil bence.
Yani ben de bir evlilik için çok küçük bir şey. Bir takım şeyleri birbirine hoş göreceksin. Sabredeceksin ki sürecek. Eski evliliklerle yeniler çok farklı işte.